Kanalıma başlamadan önce arkadaşlar beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız lütfen. Bir konuya değineceğim. Bugün bir yazı okudum. Tayyip Erdoğan yakında yargılanacakmış. İlhan Fıstık tabii bu. Tayyip Erdoğan'ın kim olduğunu ben size söyleyeyim. Tayyip Erdoğan kim? Tayyip Erdoğan İstanbul İl Başkanlığı yaptığı zaman da Erbakan'ın ortaya çıkardığı bir genç delikanlıydı. O zaman ben İstanbul'da yaşıyordum. O zamanki hükümetler bir açın, YouTube'da da belki görürsünüz eskilerin yaşantılarını. Zor dönemlerinden geçilen zamanları. İSKİ'de o zaman CHP'li bir belediye başkanı vardı. SDP'liydi. İSKİ yolsuzluklarla anıldılar. Şimdi ağzıma da almak istemiyorum. Onu herkes biliyoruz dönemi yaşayanlar için neler yaptıklarını. Saadettin Sözer miydi? Öyle biriydi. Fakat belediye başkan adayı yaptılar Recep Tayyip Erdoğan o zaman seçimlerde. Çöp dağları vardı o zaman. Haliç kokuyordu. Her taraf pislik içerisinde. Kirlilik son safhada. Yaşanmaz bir hale getirmiştiler İstanbul'u. Bunu herkes biliyor zaten. Tayyip Erdoğan o zamanki seçimleri %24'le ne 25'le ne kazandı. Tüm partiler bölündü. Az bir farkla Tayyip Erdoğan kazandı. Şimdi diyorlar ya İstanbul nimet, İstanbul veli nimet. Fakat bunu çok yanlış kullanıyor. Tabii ki İstanbul veli nimet ama bugün İmamoğlu'nun yaptığı gibi değil yani. İmamoğlu'ya büyük bir fırsat düştü ama kapasitesi yetmedi ona. Tayyip Erdoğan geldiği zaman fazla sürmedi. Su sorunu vardı İstanbul'da. Hem de çok, çok büyük bir su sorunu. Orada yaşayanlar bilir. Aradan ben çok iyi hatırlıyorum. Bir ay geçmedi bile ya. Yıllarca bu sorunu bir ay içerisinde çözdü ve o gün bugün İstanbul'da su kesintisi yok.
Bak yıllarca demek ki bunu bilinçli mi yapıyordular onu bilemiyorum ama bunu çözemediler. Tayyip Erdoğan bunu bir ay içer, bir ay içer başladı sularımız akmaya. Herkes ondan sonra bir daha kesilmedi. Haliç'i temizledi. Haliç kokuyor, Haliç tertemiz, balık tutulacak hale getirdi Haliç'i. Çöp dağları vardı, patlayan çöp dağlarının bir tane şey, sokaklar tertemiz. Fakat Tayyip Erdoğan tüm sorunları İstanbul'da birikmiş tüm sorunlar çözmüştü. Milletin aklına kalmıştı bu. Çünkü İstanbul'da şöyle Tayyip Erdoğan neden Cumhurbaşkanı oldu? İstanbul 81 ilinden yaşayan vatandaşlar var. 81 ilden yaşayan vatandaşlar var İstanbul'da. Herkes memleketine gittiği zaman oradaki başarıyı oraya da taşıyorlar. Tayyip Erdoğan İstanbul'da belediye başkanlığı yaparken Elazığ'la şuraya bir gezmeye gitmedi. Fakat orada yaptığı başarılı işler bu Türkiye'nin tamamına yansıdı. Fakat maalesef bir şiirden dolayı Bayrampaşa cezaevine attılar. Bayrampaşa Silivri cezaevine gönderdiler. Ve onun işte bugünlerin işaretiydi o. Bugünlerin işaretiydi o. Türkiye'nin kurtuluşunun işaretiydi o. Anlatabildim mi? Her Sivaslı memleketine gitti. Malatyalı memleketine gitti. Egelisi memleketine Tayyip Erdoğan diye bir adam var İstanbul'da. Kötünün de reklamı oluyor, iyinin de reklamı oluyor. Ve o zaman 2,5 milyara almış olduğu, ben okuduğuma göre borçla aldığı şeyi o kadar işleri yaptıktan sonra 2,5 milyarda 1,250 ile teslim etti. 1 milyar 250 borçla teslim etti. Ve herkes de memnundu. Ve herkes korkuyordu. Refah Partisi gelirse şöyle olur. Zaten bizi hep eskiden çocukluğumuzda hep öyle korkuttular. İran'a benzeriz korkuttular. Hele hele bu Atatürkçüler var ya, şimdiki CHP zihniyet dediğimiz, hep öyle korkuttular bizi. Yok Türkiye'yi satmışlar, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Neyi sattık onu da bilmiyorum. Ben göremedim bu kadar şeyleri. İsrail'e satılan bir yeri göremedim ben. Bu kadar gezdim ben göremedim ama bunlar demek böyle zaten uçakla Menderes'i de öyle öldürdüler. Uçakla parayı, altınları kaçıracaktılar. Bilmem ne yapacak, böyle yalan, fesat şeylerle tabii ki rahat bırakmadılar Türkiye'yi.
Ama Tayyip Erdoğan diye bir adam çıktı meydana ve bugünün habercisiydi. Bugünün habercisiydi. Ve hapishaneden çıktıktan sonra ben bir gün ziyarete gittim. Beni içeri sokmadılar o zaman Silivri cezaevine. O zaman kahvehanede filan Şişhane'de çalışıyordum. Pazar günü Silivri'ye gittim. Bir akşam da orada kaldım ama beni içeri almadılar. Öyle de bir not bırakmıştım ama öyle akıbeti de gelmedi zaten. Neyse ve böyle Tayyip Erdoğan böyle tanındı. Ve Cumhurbaşkanlığı adayı olduğu zaman işte orada yaptığı birikimler var ya, İstanbul'da yapmış olduğu birikimler, işte o onu Cumhurbaşkanlığa taşıdı. Başbakanlığa taşıdı ilk önce. İlk önce başbakanlığa taşıdı, ondan sonra Cumhurbaşkanı oldu. Yükseldi. Ha, bundan sonraki videolarımda bu başarıyı da yine devam edeceğim. Anlatmaya devam edeceğim Tayyip Erdoğan'ı. İleride CHP'yi de anlatmaya çalışacağım. Ben yaşadıklarımı, geçmişimi anlatmaya devam edeceğim. Kendi bir vatandaş olarak, normal bir vatandaş olarak anlatacağım. Yaşadıklarımızı anlatacağım. Beni takip etmeye devam edin. Videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.